Gülerin Yemeklerine hoş geldiniz. Salata çeşitleriniz arasında mutlaka olması gereken, besleyici olduğu kadar rengarenk görünümü ve lezzetiyle de çok beğenilen bir salata tarifim var. Nar ekşili börülce piyazı yapıyorum. Öncelikle kuru börülceleri ayıklayıp bir kabın içerisine koydum. Üzerine geçecek kadar su ilavesi yapıp bir kaşık da tuz ekliyorum ve iki saat kadar bekletiyorum. Islatmış olduğum börülceler bir miktar yumuşadı arkadaşlar. İçerisindeki suyu süzüp tekrar yıkadım ve şimdi de bir tencerenin içerisine koyup üzerine geçecek kadar su ilavesi yapıyorum. Ocağımın üzerine alıp börülceler iyice yumuşayana kadar haşlıyorum. Su miktarı az gelirse su ilavesi yapmayı unutmayın. Börülcelerim yeteri kadar haşlandı ve ben salatamın tüm ön hazırlığını yaptım. Şimdi de salatamın yapım aşamasına geçebilirim. Haşlayıp süzdüğüm börülceleri salata kabımın içerisine aldım. Kuru soğanlı piyazlık doğramıştım, onu ilave ediyorum. Ben börülce salatam için kırmızı soğan kullandım. Siz dilerseniz normal kuru soğan da kullanabilirsiniz. Salatam için hazırlamış olduğum tüm malzemeleri teker teker ekliyorum. Kapya biber, çarliston biber, konserve mısır ve kornişon turşu ekledim. Salata yapımında kullandığım tüm sebzeleri doğrarken hepsinin aynı boyda olmasına dikkat ederek doğradım arkadaşlar. Hazırladığım salatayı şöyle bir karıştırdıktan sonra şimdi de yeşillikleri ekliyorum. İçerisine kıyılmış maydanoz, dereotu ve taze nane ilavesi yaptım arkadaşlar ve tekrar harmanlıyorum. Rengarenk görünümü ve lezzetiyle tüm davet sofralarınızda, ikramlıklarınız arasında sunabileceğiniz bir salata tarifidir. Ve son olarak salatamın sosunu hazırlıyorum arkadaşlar. Bir kabın içerisine bir yemek kaşığı hardal, bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi ve çok az da tuz kullandım. Üzerine yeteri kadar zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Ve çırpıcımla iyice karıştıracağım. Salatamın sosunu ayrı bir kapta yapıyorum. Çırpıcıyla iyice karıştırdıktan sonra salatamın üzerine gezdireceğim. Sizler de bu şekilde tüm malzemeleri hazırlayıp servis yapacağınız zaman sosunu dökebilirsiniz arkadaşlar. Nar ekşili kuru börülce piyazımın sosunu da ilave ettim ve iyice harmanlıyorum. Zeytinyağı oranı az gelirse benim de yaptığım gibi daha sonradan bir miktar daha ekleyebilirsiniz. Farklı salata tarifi arayanlar mutlaka bu tarifimi denesinler. İster beş çaylarına, isterseniz davet sofralarınıza tercih edebileceğiniz güzel bir salata tarifidir.
Kuru börülce piyazımı servis tabağıma aldım arkadaşlar ve sunumuma hazırladım. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Gülerin Yemekleri kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler.